Herkese selam arkadaşlar. Herkes bana soruyor oyunda falan filan filan. Nasıl ince oluyoruz? Boyun nasıl uzuyor? Ben de onları sizlere açıklayacağım şimdi. Bakın en altta şurada avatar yazıyor. Ona tıklıyorsunuz. Açılana kadar bekleyin. Açıldı işte. Şimdi bakın burada sizde özelleştir yazmayabilir. Ama bende yazıyor işte. Özelleştire tıklıyorsunuz. Kafa vücuta girelim mi? Nerede? Buradaydı. Heh. Kafa ve vücuta giriyorsunuz. En, en arkaya gidiyorsunuz. Burada yapı var. Ben böyle böyle bir inceliğim var. Çok uzun olmak istemedim. Uzun da olmak istemedim. Bakın istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Şöyle çok uzun da yapabilirsiniz. Buralardan ayarlıyorsunuz. Şöyle uzun oluyor. Böyle uzun olunuyor arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey olmuş da. Şöyle buraya kadar getirip uzayabiliyorsunuz. Bakın. Uzadım mesela ben şimdi şu an. Ve şöyle istiyorsunuz. Böyle artırıyorsunuz. Bakın yine uzadım. Buraya da, da buraya getiriyorsunuz. Bakın bayağı bir uzun oldu boyum. Ben böyle istemediğim için o kadar boy yetiyor bana yani. Sizi bilmem ama bakın şöyle kafa boyutunuzu da ayarlayabiliyorsunuz. Benimki en sonda. Ben en sonda seviyorum. Bunlardan bir şeyler falan filan filan yapabiliyorsunuz. İşte arkadaşlar bir de şu kıyafet nasıl yapılıyor onu da çok soruyorsunuz ya. Arkadaşlar üstümdeki şu kıyafet paralı değil. Değil arkadaşlar, niye soruyorsunuz bana? Sürekli takipçilerim ben oyundayken karşılaşıyoruz. Abla nasıl ince oluyorsun? Abla diyorlar bana. Şaka mı? Şöyle bu kıyafeti nasıl yaptığımızı göstereceğim. Bakın şöyle. Hemen gösteriyorum arkadaşlar.
Sonra kafa vücutta başlarda üçüncü de cilt var. Ona giriyoruz. En altta da gelişim var. Mesela kafanızın rengini değiştirebiliyorsunuz. Şöyle şöyle şöyle. Ama ben ne istedim? Nerede benim rengim? Bunu istiyorum. Gövdeye giriyorsunuz. Mesela gövdenizi böyle böyle yapabilirsiniz. Bakın. Gördünüz mü? Ama ben beyaz yapıyorum. Kollarımı da yani kollarımı da şöyle gördünüz mü? Bakın böyle bir elbise ortaya çıkıyor. Bacaklarınızı da boyamak istiyorsanız yani ben boyamak istemiyorum. Üstten yeniden böyle ten rengine geliyorum. Yani bacaklarınızı da böyle yüzünüzde aynı ten yapmak istiyorsanız buradan girip yapabilirsiniz. Tabi altınızdaki pijama kalıyor. Onu da düzeltmeniz gerek tabi. Ve o yazıyı da ben... Ne oldu be? Tabi pantolonları da çıkartmak istiyorsanız üzerinizden onları da gösterebilirim. Bir bakıyorum, bir bekleyin. Pazar yerine bakalım. Siz de pazar yerine girebilirsiniz yani. Burada da yani parası olan şeyler de var. Gömleklerden bahsetmiyorum. Gömleklerde ücretsiz yok. Tişörtlere bakalım. Buradan da almıyorum dediğim şeyleri. Gösteririm birazdan. Buradan da almıyorum. Bakacağız şimdi bakın. Ben bulacağız buradan bir şeyler göstereceğim size. Bayağı bir şeyler çıktı. Hayır, istemiyorum. Bakın burada bir sürü. Ceketlerde bir sürü. Hatta şöyle bir yeni bir şey gelmiş. Ben bayağıdır görmüyorum. Şimdi deniyoruz. İnşallah giyer. Giymedi hala. Bir daha deneyeceğim o yüzden. Giydi bakın, şöyle bir duruşu var. Böyle duruyor. Siz isterseniz alırsınız. Ben almak istemiyorum. Şimdi pantolonlar inşallah buradadır.
Açılmadı hala. Bekleriz, sıkıntı yok. Acaba sonra mı göstersem diyeceğim, bakın. Bir sürü var. Şortlara giriyorsunuz. Buradan da evet evet şortlara giriyorsunuz. Yok, şortlara girmiyorsunuz. Yanlış gösterdim ben. Ayakkabılarda değil. Klasik gömleklere bir bakalım. Arkadaşlar bulamıyorum. Bunları almayın. Üstünüzde de aman susalım bir. Klasik bal. Arkadaşlar bulamadım. Sonra gösteririm ya. Şu an bulamadım. Bakın klasik tişörtlerde istediğinizi alabiliyorsunuz. Ben şu yazıyı almak istedim yani. Bakın şöyle bir şey alabiliyorsunuz. Şimdi göreceksiniz. Bakın. Ücretsiz bir şeyler var. Ücretsizler var. Arkadaşlar ya şunu bir deneyebilir miyim? Yani benim üstüm şu anlık iyi, değiştirmek istemiyorum. Gösteririm size sadece şu anlık. Sizleri seviyorum. Bay bay, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın, mutlu kalın.